Dala Spor, Bilal uzaktan şansını denedi. Yandan out. Karşı karşıya. Sahanın küçük olması nedeniyle iki takımda altışar kişi oynuyor. Güzel bir çalım. İçeriye doğru orta bir şut. Faysal kalesinde çok dikkatli. Bilal'e doğru uzun bir top. Bilal önüne alabilecek mi? İçeriye doğru orta. Bir şut. Top ağlarda bir sıfır. Öne geçiyor Dala. Demir. Emek takımı çıkarken bir hata daha. Şut şansı arıyor Dala Sporlu oyuncular. Uzaktan bir şut. Demir'den seken top Bilal. Uğur. Uğur Ramazan. Ramazan verdi pasını Bilal'e. Bilal çaprazda şutunu attı, iki sıfır. Uzun bir top. Bilal. İki Bilal paslaştı. Hüseyin. Bilal kaleci. Orada kaleciden büyük bir hata vardı. Bilal ayak koydu. Direkten döndü top. Osman. Hüseyin ayak koydu Ramazan. Ters tarafa doğru. Bilal. Defans karşıladı Ramazan. Ramazan rakibinden kurtardı çapraza bir şut. Gene kaleci. Bugün Dala Spor Ramazan gene şansını denedi, üç sıfır. Ramazan. Bilal. Ramazan. Ramazan. Ortaya Hüseyin. Hüseyin geriye Ramazan. üç sıfırlık Dala Spor üstünlüğü var. Ramazan Diyadin'e doğru bir top. Diyadin. Diyadin'den Bilal. Bilal orta şansı tanımadı. Kontra atak şansı mı Emek F C için? Kadir orta alana. Osman pasını verdi. Uğur kaleciyle karşı karşıya üç bir. Moral golü geliyor. Hatırlatayım. Hüseyin dışarıya doğru. Diyadin'in şutu. Kaleci çizgi üzerinde topu korner. Osman.
Ömür araya oynamak istedi. Bilal ayak koydu. Top Diyadin'in önünde. Diyadin uzaktan şansını denedi, out. Osman ortaya oynadı. Uğur araya geçmedi. Araya oynamak istedi. Geçmedi top. Hüseyin ters tarafa Bilal. Bilal oraları sever. Çok sert vurdu, dört bir. Dala Spor dördüncü golü gene Bilal'le buluyor. Bugün istediği skoru alabil... Yani geçen on dakikada istediği skoru alabilmişler diyebiliriz. Bilal. Bilal. Bilal Uğur. Düzeltiyorum. Ömür söktü aldı. Ömür Uğur'la oynadı. Uğur çaprazda şutunu attı. Faysal seken top. Tempolu Osman. Ters tarafa Ömür'ün olduğu noktaya. Ömür'ün şutu direği sıyıran top out. Bilal şutu top ağlarda beş bir. Bilal'in gecesi diyebiliriz. Çaprazda topla buluştu. Kalecinin yattığını görünce iğne deliğinden topu ağlarla buluşturuyor. bir Demir. Orta alana Uğur. Osman. Osman döndü kaleye yüzüne. Osman çaprazdan şansını denedi gene Faysal. Dala Spor'un şimdi serbest vuruş tekrarlanacak. Topun başında Osman var, paslaşarak kullandılar. Ömür. Ömür'ün şutu top ağlarda beş iki. Emek F C farkı üçe indiriyor. Şuttu. Oyun tekrardan hareketlendi. Ömür, Osman. Ayak koyan Bilal. Bilal'den Diyadin. Diyadin, Hüseyin. Hüseyin şutunu attı. Kaleci seken top. Orada paslaşmalar. Top ağlarda İsmail. Bilal'in yerine oyuna girdi. Golünü attı. altı iki. Gol sevincini de böyle yapıyor. Osman bileklerine hakim bir oyuncu. Osman şutunu attı. Çizgi üzerinde Faysal. Oyun tekrardan hareketlenecek. İşte erken Diyadin araya girdi. Diyadin verdi pasını Hüseyin'e. Hüseyin vurmuş gibi yaptı. Bekledi. Hüseyin çıkarttı. Diyadin bomboş kaleye. İsmail kaçırıyor. Gitti diyebiliriz Dala Spor adına. Demir. Arslan. Arslan'dan tekrardan Demir. Demir. Ömür. Ömür'den Osman. Osman önüne aldı Osman. Orada çok kalabalık vardı. Ömür tamamlıyor. altı üç. Osman oradan çıkar. Osman sertten. Çok sert bir şut. Direkte patladı top. Dönen top atak devam edecek. Uğur topla çok oynayınca Dala Sporlu oyuncular topu geri kazandı. Diyadin.
Diyadin ters tarafa gönderdi. İsmail, İsmail'den Diyadin, Diyadin'den Hüseyin, top ağlarda. yedi üç. Uğur Osman'a doğru oynamak istedi. Osman, Ömür de yanında. Uğur, Osman direkte patladı. Dönen top orada karambol yaşanıyor. Out. Osman araya. Kaleciden kritik bir müdahale daha Faysal. Araya güzel bir top İsmail. İsmail çıkarttı Diyadin. sekiz üç. Osman ters tarafa doğru bir top gönderdi. Topun kontrolünü Ramazan sağlamıştı ama hakem ilk yarının son düdüğünü çalıyor. Dala Spor sekiz, Emek F C üç. Diyadin Hüseyin'le paslaştılar. Hüseyin içeriye doğru İsmail. Bomboş kaleye. İçeriye doğru bir orta top bir anda Faysal'ın kucağında kaldı. Faysal, Ramazan. Ramazan Ö- Ömür kapatmaya çalıştı. Ramazan şut şansını buldu. Ramazan çok uzaklardan şansını denedi. Top ağlarla buluşuyor. Dala Spor dokuz, Emek Osman. Osman Ramazan'dan kurtarabilecek mi? Osman kurtardı. Şutunu attı, dokuz dört. Uzaktan bir şut. Kaleci İyi bir refleksle içeriye doğru bir orta. Ramazan araya İsmail. İsmail çıkarttı. Diyadin bomboş kaleye. ona dört. Ömür, Osman, tekrardan Ömür. Ömür'den Osman, Osman'dan Uğur, Uğur'dan Ömür. İyi paslaştı Emek Spor. Uğur şutunu attı. Faysal kalesinde dikkatli. Seken top tekrardan Emek F C'li oyuncular da şut şansı arıyorlar. Ömür şutunu attı gene Faysal.
Seken top Uğur kaleciyle karşı karşıya, topun dibine girdi, out. Başında Bilal vardı. Bilal'in ortası, top kaleci Demir'de kaldı. Demir hızlıca başlattı. Osman üçe iki durumdalar. Osman Ömür'le oynadı. Ömür. Ömür verdi pasını Uğur'a. Uğur şutunu attı. Faysal topu. Faysal topun kontrolünü sağlıyor. Faysal'dan Bilal. Bilal ters tarafa Diyadin. Diyadin rakibinden kurtardı. İçeriye doğru bir orta İsmail. Giren topu bir kez daha çıkarttı kale. Osman. Osman verdi pasını. Ömür tekte Osman'a. Osman da net bir fırsatı tepti. Osman. Osman'dan Ömür. Ömür, Osman iyi paslaştılar. Çaprazda Arslancı, Arslan'ın şutu. Top Faysal. Diyadin. Diyadin rakibinden güzelce kurtardı. İçeriye doğru orta. Ters bir dokunuş. Top ağlarda. on bir dört. Osman ters tarafa. İçeriye doğru bir orta. Uğur dokundu. Faysal yine geçit vermiyor. Şimdi kontra atak şansı İsmail. Uzaktan şansını deneyecek, out. Diyadin. Ömür. Araya güzel bir top. Osman tekte Uğur'a bıraktı. on bir beş. Uğur. Uzun bir top. Ömür iyi kontrol, out. İsmail ilk rakibinden kurtardı. İsmail çaprazdan kaleyi gördü. İsmail şutunu attı. on iki beş. İsmail kaçırdıklarından sonra bir mucize yaratıp topu ağlarla buluşturdu diyebiliriz. Gol sevincini de böyle yapıyor Diyadin. Diyadin orta alana Bilal. Bilal kurtarabilecek mi? Kurtaramadı rakibinden. Bilal geriye döndü Ramazan. Ramazan'dan Diyadin. Diyadin, Bilal, Bilal şutunu attı. Kalecinin topa müdahalesi başarılı. Diyadin bir kez daha ortaladı. İsmail, Osman. Düzeltiyorum. Uğur önüne alamadı. Hüseyin. Hüseyin uzaktan şansını deneyecek. Şutunu attı. Defanstan sekti top. İçeriye doğru bir pas. İsmail gene bomboş kaleyi kaçırıyor ve Adil Dönmez müsabaka.